CNC'de kaliteyi tezgah değil, yapılan 5 kritik hata belirler. Aynı tezgah, aynı takim, aynı program. Ama bazıları sorunsuz işlerken bazıları sürekli sorun çıkarır. Peki neden? Bugün CNC'de en çok yapılan 5 büyük hatayı gerçek tabloyla anlatıyoruz. CNC'de en büyük hata çoğu zaman takim değil, parçanın yanlış sıkılmasıdır. Yanlış sıkılan bir parça titreşir, ölçü kaybeder, yüzey kalitesi bozulur ve takim ömrünü %40'a kadar düşürür. Çoğu operasyonel sorun aslında sıkma yani clamping problemidir. Sorun nerede başlar? Fikstürde talaş kalır, basma noktaları yanlış seçilir, parça bukulur ya da parça geometrisi sıkmaya uygun değildir. Sonuç? Hatalı parça, kırılan takim, boşa giden zaman. En çok yapılan ikinci hata, yanlış ilerleme, devir kombinasyonu. İki tip kritik hata var. 1. Yüksek ilerleme, düşük RPM, takim kırılır. 2. Yüksek RPM, düşük ilerleme, yüzey bozulur, takim ısınır. Birçok kişi sadece katalog değerine bakar. Ama gerçek kesme verimi, takim tutucu kalitesi, runout değeri ve soğutma ile birlikte belirlenir. Kısacası kesme sadece sayılarla değil, bağlamla yapılır. Soğutma sıvısı bir yan karakter değil, CNC işlemenin merkezindeki ana aktördür. Yanlış soğutma, ısı artışı, boyutsal bozulma, çapak oluşumu ve takım ömründe ciddi azalma getirir. Doğru soğutma ne sağlar? Daha az ısıl yük, daha iyi yüzey kalitesi ve daha uzun takım ömrü. Dikkat edilmesi gerekenler: nozzle yönü, debi miktarı, jet etkisi ve emülsiyon oranı. Takım tutucu, çoğu operatörün hafife aldığı ama en çok sonucu etkileyen bileşendir. Kötü bir tutucu runout yaratır, takım kırar, yüzeyi bozar ve makinede titreşim oluşturur. Ne fark yaratır? Shrink fit mi yoksa air mi? Düzgün balans mı yoksa rastgele montaj mı? Tork sıkma uygulandı mı? Spindle'a binen yük ne kadar? Küçük detaylar büyük farklar doğurur. Ve son olarak programlama hatası, yanlış takım yolu stratejisi. Doğru strateji şunları sağlar: Talaş yönünün kontrolü, simetrik işleme, minimum ısıl yük ve minimum parça deformasyonu. Yanlış strateji ne yapar? Bir taraftan aşırı talaş kaldırır, profilin oynamasına neden olur, parça bükülür, spindle load fırlar. CAM programı her şeyi çözmez. Doğru strateji operatörde başlar. Bu 5 hatayı doğru yönetebilirseniz, CNC tezgahınız artık sürpriz değil, tekrarlanabilir sonuçlar üretir. Bu tarz videolar için abone olabilir, Factory Sense'e destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Profil neden yamulur?